Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü sohbetimizin konusu ölüm ve kabirle ilgili olacaktır. Ölüm, kabir, alem-i ahirete açılan bir kapıdır. Ön tarafı zahmet, arka tarafı rahmettir. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka tarafında duruyorlar. Şimdi hepimiz yani ölüm ismi duyulunca, ölüm ismi konuşulunca tereddüt yaşıyoruz, korkuyoruz. Çünkü efendime söyleyeyim, ölüm insanların bilmediği, yaşamadığı bir çevre, bir olay. İnsan tereddüt yaşıyor. İnsanlar mesela diyelim bir şehirden başka bir şehre taşınırken tereddüt yaşıyor veya bir mahalleden bir mahalleye taşınırken tereddüt yaşıyor. Neden? Bilmediği bir çevre, bilmediği bir hayat, bilmediği bir mahalle. Aynı şekilde insanlar da dünya hayatından ahiret hayatına geçerken tereddütler yaşayabiliyorlar. Bu normal ama arkası rahmet. Neden rahmet? Çünkü ölümle birlikte insanlar ebedi hayata, sonsuz hayata geçiş yapıyorlar. Ben şimdi hepimize sorsam, ölmek istiyor muyuz? Ölmek istiyor musunuz? Elbette ki istemiyoruz. Ben de dahil hiçbir kimse ölmek istemiyor. Ama cennete gitmek istiyor muyuz? Hepimiz cennete gitmek istiyoruz. Cennetin yolu ölümden geçiyor. Yani ölmeden insanların cennete gitmesi mümkün değil. Yumit yani mevti veren odur. Ölümü veren Allah'tır. Yani hayat vazifesinden terhis eder. Ölümle birlikte insanların hayat vazifeleri sona erer. Yani hayatı faniyeden hayatı bakiyeye alır. Yani insanların fani dünyadaki yerini tebdil eder, külfet hizmetten azat eder. Yani ölümle birlikte insanların bütün dünyevi külfetleri ne yapar? Sona erer. Memuriyet, amiriyet, efendim ticaret, sıkıntılar, hepsi hastalık ölümle birlikte ne yapar? Sona erer. Yani fani dünyadan yerini tebdil eder, külfet hizmetten azat eder. Yani hayatı faniden seni hayatı bakiye alır. Ölümle birlikte ebedi hayat başlamış olur. İşte şu kelime şöyle fani cin ve inse bağırır der ki, sizlere müjde, mevt idam değil, ölüm idam olmak değil, hiçlik değil, inkiraz değil, fena değil, fena değil, inkiraz değil, sönmek değil, firak-ı ebedi değil. Yani ölüm kötü bir şey değil. Ölüm kötü bir şey olsaydı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ölmezdi. Diğer peygamberler ölmezdi. Ama ölüm firak-ı ebedi değil. Yani çok sevdiğimiz insanları kendi ellerimizle toprağa ne yapıyoruz? Defnediyoruz. Ama bu sevdiğimiz insanlarla tekrar ahirette ne yapacağız? Ebedi bir hayatta buluşacağız.
Yani ölüm tesadüfi bir olay değil. Adem değil, firak-ı ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir inidam değil. Ölüm faili meçhul değil. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Berat gecesi Cenab-ı Allah bir yıl içinde öleceklerin listesini Azrail aleyhisselama teslim ediyor. Azrail aleyhisselam o listeyi yıl içerisinde ne yapıyor? Eceli dolanlara, gününü dolanlara ne yapıyor? Canını alıyor. Yani onları ölümle ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Yani Azrail insanların canını alıyor. Şimdi Said Nursi Hazretleri diyor, Azrail de bir sebep diyor. Yani Cenab-ı Allah isterse efendim söyleyeyim direkt insanların canını alabilir diyor. Şimdi Azrail'e Cenab-ı Allah bu ölümle ilgili görev verdiği zaman Azrail demiş ki senin bütün kulların benden nefret edecekler. O zaman Cenab-ı Allah Azrail'e diyor ki ölenler sebeplerle ölecekler. Yani dolayısıyla ölümle insanların arasında iki tane sebep var. Bir sebepler var, hastalık, kaza, bela gibi. Bir de Azrail aleyhisselam var. Bunun da sebebi insanlar ölümden şikayet etmesinler. Yani ölümden şikayet edip Cenab-ı Allah'a karşı isyan etmesinler. Yani failsiz bir inidam değil. Belki bir faili hakim-i rahim tarafından bir terhistir. Bir tebdili mekandır. Yani Cenab-ı Allah tarafından bir yani Cenab-ı Allah bizim vefat emrimizi veriyor. Dünyaya efendim onun izniyle geldiğimiz gibi dünyadan ayrılırken de tamamen onun izniyle gidiyoruz. Saadet-i ebediye tarafına, vatan asillerine bir sevkiyattır ölüm. Ölüm insanların vatan asillerine bir sevkiyattır. Şimdi hepimizin bir vatanı var. Hepimizin bir memleketi var, değil mi? Kimimiz Adanalıyız, kimimiz Diyarbakırlıyız, kimimiz Samsunluyuz, kimimiz Vanlıyız. İnsanlar memleketlerine sürekli gidip geliyorlar. Dünyadaki vatanımız. Eğer insan efendim söyleyeyim bu dünyadaki vatanına suç işlemiş olsa, hapiste olsa gidip gelebilir mi? Gidemez. Şimdi bizim de asıl vatanımız Hazreti Adem cennetten vazifeli olarak çıkarıldığı için, tavzif olarak çıktığı için bizim asıl vatanımız cennet. Tekrar cennete ne yapacağız? Döneceğiz. Ama suç işlersek cennete dönebilir miyiz? Vatanı aslimize, cennete kavuşabilir miyiz? Kavuşamayız. Onun için Cenab-ı Allah'ın huzuruna tertemiz efendim söyleyeyim gitmeye çalışacağız. Suç işlemeden Allah'ın istediği gibi hareket ederek vatanı aslimize kavuşmaya çalışacağız.
%99 ahbabın mecmuaı olan alemi berzaha bir visal kapısıdır. Yani kabrin öbür tarafında peygamberimiz var, peygamberler var, alimler var, allameler var. Bütün birçok sevdiklerimiz kabrin öbür tarafında, onlarla kavuşmak istiyorsak ne yapacağız? Cenab-ı Allah'ın emri ve doğrultusunda hareket ederek, buyruğu doğrultusunda hareket ederek ahireti kazanmaya çalışacağız ve ebedi alemimizde sevdiklerimize ne yapacağız? Buluşacağız. Cenab-ı Allah hepimize sevdiğimizle ebedi alemde buluşmayı nasip etsin. Amin.